Evet arkadaşlar, günaydın. Şimdi e, hayali arkadaşımızın taşıdığı bazı senetler vardı. Bu aşağılardan maliyetlendi. Onlar da son durumla alakalı bazı değerlendirmeler yapalım. Pivot altı kalanlar var. Bu hafta kritik biliyorsunuz endekste. Düzeltme haftası e, olabilir. O yüzden pivot altı kalanlardaki pozisyonlarımızı değerlendirip şey yapabiliriz. Bir tanesi Aksigorta. Aksigorta'da yüksek momentuma rağmen hala pivot altındayız arkadaşlar ve pivot önemli bir direnç olacaktır. Ee, fakat bunu aşağıda da tutabilecek şeyler var. Yine de bu pivot değerlerinde biraz pozisyon değerlendirmesi yapılabilir. Yani muhtemelen bu pivot üzerine geldiğinde momentuma göre, yani düşük bir momentum seyrederse ya da satıcı gelirse piyasaya, bu Aksigorta'daki pozisyonlarından bir kısım kar alınabilir hayal dünyasında. Emlak konutta problem gözükmüyor arkadaşlar. Pivot üstündeyiz. Şeyimiz de iyi. Yani burada destek olarak çalışacaktır pivot. yirmi günlüğümüzün de üstünde zaten. Bakalım burada ne olacak. Gübre fabrikasında yavaş yavaş kar almak düşünülebilir. Bunu da değerlendiririz. Evet, Deva'da da çok zayıf bir e, hareket gerçekleşti. Burada da yine pozisyon küçültmek düşünülebilir. yirmi günlüğün de üstüne atamadı. Pivotu deneyip denemeyeceği bile meçhul. Muhtemelen pivotu deneyemeyeceğiz. Yeni pivot önümüzdeki haftadan sonra çizilecek. Günlükteki yeni pivot muhtemelen elli dokuz seksen civarı olur. Orada duruma göre bakılır yani. Olumsuz giden senetlerden bir tanesi. Garfa muhtemelen şeyin yirmi günlüğün üstüne atacaktır ama burada da pivot seviyesi denenecektir. Ege Endüstri yine problemsiz gözüken senetlerden bir tanesi. Pivot üstü kaldı.
Lidfa'da da fiyat hareketi çok zayıf arkadaşlar. yirmi günlüğün bile üzerine atamadık. Bu hafta pozisyon değerlendirilmesi yapılabilir. Bunda zarar kes yapılabilir. Ee, ya da pozisyon küçültme yapılabilir. Doğaç'ta bu hafta ne yapacağına bakmak lazım. Yani bunu da değerlendireceğiz. Çimsa gene pivot altı kalan senetlerden bir tanesi. No, pivot seviyelerine yaklaşırsa bunda da pozisyon küçültmek düşünülebilir. Kar almak düşünülebilir. U S iki, e, bundaki pozisyon biraz uzun vadeli ve zaten düşük. Yani çok almadığımız bir şey hayal dünyasında. Bu da beklemeli arkadaşlar. Enka İnşaat iyi gözüküyor. Pivot üstündeyiz. Fakat momentum, e, satış yönlü momentum yüksek. Pivot tutacak mı tutmayacak mı göreceğiz. Yani normal şartlarda yirmi dokuz liralarda stop olunmalı bu senette. Yani yirmi dokuz, tam yirmi dokuz liralarda stop olunmalı arkadaşlar. Aksi takdirde buradaki boz-, şey bozulursa, buradaki formasyon bozulursa hoş olmaz. Panelsan'a bakalım. Panelsan'da ne yapacağı belli değil. Bunu da takip edeceğiz arkadaşlar. Bu biraz nispeten pozitif gözüküyor. Yunsa'da gene bekleneni veremedi. Bu haftaki hareketine bakacağız. Pivota saldırır mı? Saldıracak mı? Göreceğiz. Şu endeksteki düzeltme artık gelir ikili tepe muhabbeti biraz o yüzden var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldığımız senetlerin neredeyse yarısında pivot altı kalındı. Yani burada pivot üstünde ve yirmi günlük üstünde olunmasına rağmen yüz endeksinde elimizdeki senetlerin gitmediğini falan görüyorsunuz. Yani be-, bu ne anlama geliyor? Belli senetleri taşıyorlar, endeksi götürüyorlar. Fakat arka planda elinizdeki senetler, e, çoğu gitmiyor. Yani yüz endeksindeki ağırlığı yüksek yirmi tane senedi götürüyorlar arkadaşlar. seksen tane senedi mal dağıtımı yapıyorlar. Evet, o zaman ne yapalım? Şöyle işaretleyelim. Yakından takip etmemiz gerekenleri turuncuyla. Gübre fabrikasında kar alınması düşünülebilir diye şöyle yeşil işaretliyorum. Tamamen tehlikeli olanları kırmızı işaretliyorum.
Evet, bunu da yine turuncu işaretleyelim. Bunda problem yok arkadaşlar. Evet, bunu da kırmızı işaretleyelim. Bunu turuncu işaretleyelim arkadaşlar. Bunu da turuncu işaretleyelim. Bu, bu dursun arkadaşlar. Bunu çok az maliyet yaptık zaten. Eğer düşerse bir daha maliyetlenirse aşağıdan. Normal pozisyonlarımız şunlar. Bunu şuradan ayırayım ben size. Ya bundaki o kadar cüzi ki pozisyonumuz bir şey ifade etmiyor yani büyüklük olarak. Bunda problem yok. Bunu takip edeceğiz. Panelsan'a. Yunsa'yı da turuncu olarak işaretleyeceğiz. Yani bu turuncu olarak işaretlediğimiz senetleri söyleyelim. Aksigorta, Garfa, Doğaç, Çimsa ve Yunsa. Bunlardaki pozisyon büyüklüklerimiz düşünülmeli. Ve bunlardan e, önümüzdeki süreç içerisinde kar alınmalı arkadaşlar. Ya da işte ana paranın yarıya düşürülmesi gibi bir eylem olabilir. Şu Deva ile Lidfa'dan e, çıkılabilir. Başka senetlere bakarız arkadaşlar. Yani bu hafta içinde hayali arkadaşım böyle bir e, pozisyonlarını değerlendirmek isteyecek. Çünkü biliyorsunuz özellikle yani endeksin döndüğü bir yerde, yani endeksin düzeltme yaptığı bir yerde yirmi günlüklerin altında yakalanırsak çok fecahat olabilir. Şu turuncuyla olanlar çok sorun değil arkadaşlar. Şu e, kırmızıyla olanları iyi düşünmek lazım. Bunlardaki pozisyonlar kapatılabilir. Bu ikisi beklediğimizi vermedi yani bu süreçte. Demek ki fiyat zayıf, hareket zayıf. Israrcı olmamak lazım. Yanıldığın yerde yanıldığını bilmek lazım. Bir de Türk traktör hikayesi var arkadaşlar. Bu traktörle de endeksi taşıyabileceklerini düşünmüştük. İhracat şampiyonu bir şirket bu. İhracat kârıdır bu yani daha çok. Ee, bu da yirmi günün üstüne attı fakat bekleneni veremedi. Ee, Bu da bakılmalı yani. Bu da iyi takip edilmeli. Yeni pivotun, yani eski pivotun altında kalıp yeni pivotun üzerine belki verebilirler mi? Bunda da yeni pivot seviyesi muhtemelen beş yüz yetmiş üç lira olur yani. Ee, buraya saldırıp pivottan dönüp tekrar yukarı gidebilir ama bakacağız, bunu da takip edeceğiz arkadaşlar. Daha henüz bunda tam pozisyonlanmadık. Şunlar düşüş esnasında pozisyonlandığımız senetlerde. Hayal dünyasındaki yani. Özellikle şu ikisine dikkat edelim. Bunlardaki fiyat hareketi çok zayıf. Bunlardan çıkmayı, değiştirmeyi bu senetleri düşünebiliriz. Bu haftaki hareketine göre. Şunlarda da pozisyon küçültmeyi düşünebiliriz. Şu turuncu işaretli olanlarda da pozisyon küçültmeyi düşünebiliriz. Şurada da kar almayı düşünebiliriz arkadaşlar. Yani bir miktar alıp karı cebimize yazıp ondan sonra, e, düştüğü yerden tekrar almayı düşünebiliriz. Neyse, herkese teşekkür ediyorum. İyi sabahlar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.